Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce açıklama kısmında yeni Discord sunucu linkimizi bırakacağım. Arkadaşlarımızı bekliyorum. Videomuza geçecek olursak bir arkadaşımız promotion özellikleri hakkında soru sormuştu. Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. X zindanında burada üç tane farklı yerimiz var. Birinci yerimize full X getirebilirsin. Özellikle de X zindanında bu birinci kısmı kullanabiliyoruz. Veya e, işte Closed Mind'da altın kasarken veya item kasarken Monster Gold ve Attack Point'e verebilirsin. Veya sadece Monster Gold da olabilir. Arkadaşlar. Üçüncü yer olarak da hemen şuradan devam edelim. Üçüncü yer olarak da e, sadece Attack Point yaptım ben. Tabi bu e, kişiye göre değişir. Hani tabi zindanlarda ne kadar çok şey elde edersek o kadar bizim için daha iyi. O yüzden Attack Point'imi üçüncü yere aldım ben. Hani bunların sırası tabii ki de önemli değil. Siz girdiğiniz zindana göre burayı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hani biri X, biri Gold, biri de atak üzerine e, kurdum ben. Bu şekilde de kurabilirsiniz. Size bağlı. Bu bilgiyi de verdikten sonra hemen e, karakterimizin info verelim. Tabi atağımız beş S'e çıktı ama bu S tabii ki de e, skill ile beraber arttığından dolayı ortalama şu anda üç S civarında atağımız. E, gayet iyi bir gelişim sağladık. Yani bundan üç dört gün önce bir S civarındaydık. üçe katlamış olduk. Kritik damage'imiz on dört K'ya yaklaştı. üç bin dokuz yüzlerde şu anda. Ekstra gold'umuz iki bin yedi yüz civarında. Gayet güzel rakamlar arkadaşlar. Bu levellerde bu rakamlar. Hemen hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Destructionist'imize girelim. Burada da üç yüz leveli hatırlıyorsanız geçmiştik zaten. Arkadaşlar zindan devam ederken biz sizlerle beraber relik gelişimi yapalım biraz da. Çünkü reliğimiz biraz geride kaldığı için relik gelişimine yüklenmek istiyorum. En azından bir elli K'lık altmış K'lık bir relik gelişimi yapalım istedim sizlerle birlikte. Hemen summon relik yapalım biraz. Bunlar rastgele geliyor arkadaşlar. üç tane daha yapabiliyoruz. Evet, şimdi haritamız devam ederken biz buradan relik gelişimi yapalım. Evet, beş tane e, ekstra damage'imiz var. İnşallah üç tanesi geçer diyorum. on dokuz level. Bakalım kaç tanesi başarılı olacak. Evet. E, dediğim gibi üç tanesi geçti. Çok iyi oldu. Gene aynı şekilde kritik damage'imizin de inşallah üç tanesi geçer diyorum. Bunun oranı daha yüksek. Bundan belki dört tane geçebilir. Bakalım. Yok, bunda da üç tane geçti. Pardon, dört tane geçti sanırım. on üç leveldi.
H P, ekstra H P'miz var. Bu üç tane varmış. Basalım. üçü de geçti ilginç bir şekilde. H P yenilememiz var beş tane. Bundan bir tane, iki tanesi yandı. Atak speed'imiz yandı. Atak speed'in oranı gerçekten çok düşük. Monster Gold'umuz var. Burası da önemli arkadaşlar. Bunun oranı da gayet yüksek. İnşallah geçer. Evet, çok iyi bir gelişim sağladık bunda da. F E'miz artı seksen beş oldu. Accuracy'mizi geliştirelim. Dodge'umuzu geliştirelim. İyi geçiyor. Bayağı güzel geçiyor şu anda. Bu da çok iyi oldu. yedi tane varmış. Bakalım kaç tanesi geçecek. Fena değil. Diğerlerine göre kötüydü ama. Rüzgar has-, hasarımız ne olacak? Onda da gene bir iki tane bastık. Böylece arkadaşlar yavaş yavaş gelişimimize devam ediyoruz. E, tüm karakteri güçlendirecek kısımlarda gelişim sağlayacağız elmaslarla. Tabii oyundaki, e, çoğu gelişim sağlamak için elmas gerekiyor. Bu yüzden elması mümkün olduğunca boşa harcamamak gerekiyor. Tabii şans faktörü de önemli. Evet, zindanımız bitti. Yaklaşık dokuz milyona yakın küp kastık. Hemen ejderhamıza girelim buradan. Ejderhamız da en son yedi K'lara kadar, inşallah bugün yedi K'nın altına sarkar bu skor. Onun haricinde arkadaşlar Summon Weapon yapmamız gerekiyor. Buradaki bu silahı arkadaşlar. Or silahını yani. İnşallah bunu da en yakın zamanda elde edeceğiz. Gelişimimizi daha fazla hızlandırırız sizlerle birlikte. Şu anda evet ekstra gold'umuz iki bin sekiz yüz civarına kadar da geldi. Dodge oranımız artmaya başladı. Hatırlıyorsanız yüz yirmilerdeydi, yüz kırk beş oldu. Accuracy'miz zaten binlere yaklaştı. O çok iyi bizim için. Bunu tekrar ona getirebiliriz. Evet, Dragon'umuzda yaklaşık yedi bin yüzlerdeyiz. San çok yani yedi bin altına ineceğini düşünmüyorum şu anda. Bakalım inebilecek miyiz? Evet, yedi bin yüzün altına bile zor ineriz gibi gözüküyor şu anda. Çünkü, e, a-, artık canı daha az azalmaya başladı. Evet, yetmiş bir on yedide kaldık. Olsun. on iki bine yakında yıldız kasmış olduk arkadaşlar. Buradan hemen günlük görevlerimizi alalım. Elmasımız geldi. Şeyimiz geldi. Skill Proficiency'miz level yedi. Ee, yani özellikle skill arkadaşlar önemli. Şöyle önemli. Hem skill'i geliştiriyorsunuz burada. Vuruşunu artırıyorsunuz. Hem de levelini, yani gelişim levelini arttırarak buradan ekstra damage alıyorsunuz. Yani biz bundan sonra elmaslarımızın çoğunu skill proficiency ve summon skill yaparak yükleneceğiz. Onun haricinde işte relic'tir, summon weapon'dır, işte summon class'tır. Bunları da yapacağız bir yandan. Bu şekilde gelişim sağlayacağız.
Silahımızı artı iki yüz level'e bastık. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar oyunda artı iki yüz level tüm itemlerde son level. Bilginiz olsun. Yani bu silahı da mesela şimdi bas, bassak birazcık basalım mesela. Artı yüz on iki oldu. Artı iki yüz de o da son olacak. Bunların hepsini artı iki yüz seviyesine getirmemiz gerekiyor aslında. Tabi Grade üçte Grade iki silahımız şu anda yok. İnşallah onları da en yakın zamanda elde ederiz. Yoldaşlarımıza gelelim. Yoldaşlarda ekstra atak verebiliyor muyuz? Evet. Yeşil elmasımız yok. Hemen yeşil elmas yerimize açalım burada. Evet. Tüyümüz olduğu için direkt tüyle takas yapıyorum arkadaşlar. Elmasımız, elmasla yapmayalım şimdilik. Yeterli olur. Buradan bir ekstra atak verelim. Eliğimiz yirmi dört level'e kadar geldi. Bunlar da çok hızlı gelişim sağlıyoruz. Devam edelim. Başka geliştireceğimiz var mı? Evet. Ateş elementini geliştirebiliriz. Buradan da üç bin dodge oranı damage resist'e devam edelim biz. Şu şekilde iki tane daha ona vermiş olduk. Tekrardan günlük rutin ödüllerimiz geldi. Aklınıza takılan soru olursa arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.